Evet arkadaşlar herkese aleyküm. Hayırlı işler, hayırlı günler diliyorum. Değerli arkadaşlar biz şimdi e, traktörümüzün diğer lastiğini değiştirdik. Sıra bunda. da e, öncelikle kazma yerine yana kattırma aletini kullanıyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> bu tırnakları ve bunu aşağıdan sağlam tutturduğunuz zaman e, gayet güzel kullanışlı bir yana taktırma. O yüzden çok işimize yarıyor. Size tavsiye ederim bu iş yapanlar için. Genelde ben ön tarafı attırıp e, levyelerle ön tarafa aldıktan sonra bir daha arka tarafı da attırmayı tercih ediyorum. Ama siz bu ön tarafı almadan da arka tarafı attırabilirsiniz. şimdi arka tarafı. Önceden bunu e, ilk tanıştığımızda ben öyle görmüşüm. Çekişte burasına vurup jantla dersliğin arasına oturtturup öyle attırıyorduk. Tabi sonra sonra elimiz alıştı. Bu şekilde hiç çekişte makinamıza zarar vermeden yavaş yavaş acele etmeden kullanıyoruz yani. Ama çekişte de vuruyorlar. Ama gördüğünüz gibi bu şekilde de iç çekiş darbesi almadan cam panel arasına sokup aleti çok rahat dersinizi attırabiliyorsunuz.